Hoş geldin beyim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hanım ana sizi bekliyor. Ay yok, orada değil, odasında.
Elini yüzünü yıkayıp gelecekti.
Ne var be? Niye öyle bakıyorsun bana?
Çiçek Hanım'ı ispiyonlayıp durma hanım anaya.
Allah Allah. Ne diyorsun sen be?
Beğendin mi gördüklerini? Çiçek okuyacak, Çiçek okula gidecek, kimse karışamaz. Uyan artık Savaş. Çiçeğin derdi okul değil, oynaş. Bu kız senin nikahın altında. Bir gören olsa ne diyeceksin? Millet sen gerdeğe girdin mi girmedin mi bilmez. Koskoca Savaş Baldar'ın nikahlı karısı erkeklerle oynaşıyor derler. Milletin yüzüne nasıl bakarız?